Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlerle yepyeni bir konuyla birlikteyiz. Evet, çok sevdiğim bir salata tarifiyle karşınızdayım arkadaşlar. Evet, bu salata tarifi videonun başlığında da patates salatası diye geçiyor. Yalnız bu bambaşka bir patates salatası. Gerçekten çok lezzetli. İçerisinde çok farklı tatlar da var. Size bunu göstermek istiyorum ve sizin de denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten böyle özel günlerde yapabileceğiniz. Hani böyle normal yaptığımız basit patates salataları gibi değil de biraz daha içerisinde zengin ürünler var. Tat olarak zengin, aromalı diyeyim. Ve gerçekten çok güzel bir tat ortaya çıkıyor. Kısaca böyle anlattıktan sonra eminim siz de çok merak ediyorsunuz. Ne var bu salatanın içinde de bu kadar hani güzel bir tat oluyor. Eğer damak zevkiniz de zaten benimle uyuyorsa emin olun seveceksiniz. Öyle söyleyeyim. O zaman şimdi malzemelere geçelim. Neler var bu patates salatasının içinde? Kısaca bir bakalım. Sizlere göstereyim. Şimdi ilk başta patates salatası olduğu için şöyle 5-6 tane, bende şu an 6 tane patates var şu şekilde. Onları yıkadım. Şu şekilde düdüklü tencereye koydum. Bunları haşlayacağım arkadaşlar. Patates salatasının olmazsa olmazı patates. Sonra bunun içerisine köz biber giriyor arkadaşlar. Bu benim köz tavam. Şu arada delikler var ve bu köz tavasında bunları közleyeceğim. Köz biber giriyor. Kırmızı kapya biber oluyor salatada. Arkadaşlar iki tane soğanımız var. Bu soğanlar bol soğanlı sevenler için tabii ki adetlerini siz kendi zevkinize göre arttırabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. Bunları karamelize edeceğiz. Böyle doğrayacağız yarım ay şeklinde ve şekerle karamelize ederek pişirme işlemi uygulayacağız. Ondan sonra salatamıza koyacağız. Daha sonra bir miktar maydanozumuz var. Bir miktar dereotumuz var. Ve arkadaşlar şöyle dolmalık fıstık diye de geçiyor ya da çam fıstığı da deniyor. Bundan var arkadaşlar. İçerisine mayonez giriyor. Süzme yoğurt ve hardal giriyor. Yalnız hardal olarak Dijon hardalı arkadaşlar tercih ederseniz bunun aroması biraz daha böyle kuvvetli ve güzel bir hardal, böyle tam orijinal hardal. Nar ekşisi Ve burada balzamik sirke arkadaşlar. Balzamik sirke. Ben şimdi malzemeleri böyle saymış oldum size. Şimdi işlemlere başlayacağım arkadaşlar. Hangi işlemlere başlıyorum? Şimdi hemen patatesimin kapağını kapatıyorum. Ve ocağın altını açıyorum. Hemen köz biberlerimi de arkadaşlar bu aşamada ben bunları közlemeye başlıyorum. Ve bu şekilde sizlere yine aşama aşama anlatacağım. Her patates salatasında olduğu gibi küp küp doğruyoruz patatesleri. O konuda bir şey yok. Sıkıntımız yok. Diğer aşamaları da yine aşama aşama yapalım isterseniz. Şimdilik ben bunları bir pişireyim. Sonrasında tekrar sizlere göstereyim. Arkadaşlar şimdi ben soğanları karamelize etme kısmına geçtim. Bunları biliyorsunuz, patatesim haşlanıyor, biberlerim közleniyor. O aşamada ben soğanlarımı yarım ay şeklinde doğradım ve üzerine bir tatlı kaşığı şekerimi ilave ettim arkadaşlar. Ve şimdi bunu pişireceğim. Siz de zaten benim bunu karamelize ederken izleyebilirsiniz, görebilirsiniz nasıl karamelize ediyorum. Sizin için de bir fikir olmuş olur. Şimdi ben ocağın altını biraz açıyorum. Karamelize olması açısından. Ve bunları kahverengi bir renk alana kadar pişireceğim arkadaşlar. Pişmiş halini de yine sizinle paylaşacağım. Soğan biraz gözümü yakıyor arkadaşlar. Arkadaşlar soğanlarımız karamelize olurken sürekli karıştırmaya gerek yok. Kaşığı böyle koyalım. Ara ara şöyle bir işlem de yapabilirsiniz. Şöyle. Bu şekilde bir müdahale edebilirsiniz. Evet arkadaşlar şu an ben karamelize olması için soğanlarımı koydum. Diğerlerini de pişiriyorum ve size tekrar piştikten sonra sonraki aşamaları tekrardan paylaşıyor olacağım. O zaman görüşmek üzere. Evet arkadaşlar soğanlarım benim karamelize oldu. Siz de şöyle gelip bakarsanız. Şimdi bunu arkadaşlar birazcık balzamik sirke kullanıyoruz demiştim. Balzamik sirkeyi biraz böyle göz kararı ekliyorum ben. Bunları sizin zevkinize bırakıyorum. Çünkü çok seversiniz, az seversiniz, hiç sevmezsiniz. Bunu lütfen kendiniz ayarlayın.
Ay, balzamik sirke de yakıyor gerçekten. Bu şekilde bunları bir çeviriyoruz arkadaşlar. Evet, balzamik sirke ve nar ekşisini karamelize ettiğimiz soğanlara ekledik. Ve şimdi bu soğanın altını kapatacağım ben arkadaşlar. Çok fazla çevirmeyeceğiz. Çünkü biraz böyle nemli kalmasını istiyoruz. Evet, şimdi bu şekilde çok güzel bir şey aldı arkadaşlar. Kıvam aldı. Diğer tarafta biberlerim de közlenmiş durumda. Eğer böyle bir köz tavanız yoksa kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok güzel salatalar yapılıyor. Bunları da çevirdik. Şimdi arkadaşlar benim biberlerim közlendi. Altını kapatıyorum. Patateslerim de şu an haşlanmış durumda. Onun da altını kapattım, ocağın altını ve soyma işlemini gerçekleştireceğim. Şimdi patatesimi soyacağım. Küp küp doğrayacağım. Zaten göstereceğim onu. Biberleri soyacağım. Ondan sonra onu da minik minik doğrayıp salatama ilave ediyor olacağım. O aşamaları da sizinle paylaşacağım. O zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi patates salatasını yapmaya devam ediyoruz. Benim patateslerim haşlandı gördüğünüz üzere. Ben onları soydum. Bu şekilde buraya koydum. Başucuma koydum. Biberleri soydum. Buraya koydum. Maydanozları küçük küçük doğradım. Dereotunu küçük küçük doğradım. Karamelize soğan olayını zaten beraber halletmiştik. İçerisine koyulacakları da biliyorsunuz. Şimdi patateslerimizi küp küp doğrayalım. Onları size göstereceğim. Çok küçük doğramayacağım ben. Bu şekilde koyacağım. Ama öncesi şimdi mayonezle başlayalım arkadaşlar. Salata kasem burada. İlk önce ben soslarını şöyle dibine sıkıyorum. Biraz mayonez. Mayonez işi tamam. Şimdi Dijon hardalı demiştim. Ben böyle bir marka aldım. Fakat farklı markalar da var arkadaşlar. Siz yani Dijon alabilirseniz Dijon alın. Şimdi birazcık mayonezi de, hardalı da koyduk. Mayonezi de koyduk. Şöyle burada biraz karıştırıyorum ben bunları. Çünkü malzemeleri üzerine ilave edeceğim. Şimdi biraz da süzme yoğurt olacak arkadaşlar. Bir de size şunu söyleyeyim. İsterseniz biraz sarımsak da koyabilirsiniz bu süzme yoğurdunuza. Ama ben sarımsak çok tercih etmiyorum. Çünkü istemiyorum. Niye derseniz, çünkü zaten hani hardal var, bir sürü şey var. Tatlar çok fazla karışsın da istemediğim için sarımsak tercih etmiyorum. Siz kendi zevkinize bırakıyorum onu da. Şimdi bu kadar da süzme yoğurt koydum. 3 yemek kaşığı. Evet arkadaşlar, şöyle bir güzel karıştırıyoruz bu sosumuzu.
Gördüğünüz üzere. İçerisinde ne var? 3 yemek kaşığı süzme yoğurt. İsteğe bağlı olarak sarımsaklı yapabilirsiniz. Yine göz kararı biraz hardal ve mayonez. Onları sıktım arkadaşlar. Böyle bir sos oluşturdum dibine. Şimdi arkadaşlar patatesleri ben çok minik yapmıyorum. Yine siz de çok minik yapmayın, dağılmasın. Üzerine böyle birazcık iri bir şekilde bunları böyle atıyoruz. Evet arkadaşlar, patates salatamız gerçekten müthiş oluyor. Çok güzel. Lezzet bombası. Lezzet bombası geliyor arkadaşlar. Dijon hardalı şöyle bir hardal arkadaşlar. Hardal tadı biraz daha yoğun bir hardal. Diğer marka hardalları direkt alırsanız daha böyle mayonezimsi gibi bir tat var. Hardal tadını daha az alıyoruz. Ancak Dijon hardalı baya baya güzel. Orijinal hardal tadını aldığımız bir hardal tipi. Ben de bu salatayla birlikte tanışmıştım Dijon hardalıyla. Evet arkadaşlar, ben gördüğünüz üzere şurada biberlerimi közlemiştim. Biraz önce de gösterdim size. Soydum onları şöyle. Ben bunları küçük küçük doğrayacağım. Ve şu an patateslerimin üzerine bunları da ilave ediyor olacağım. Şu an renk cümbüşü gerçekten.
Renk cümbüşü.
Patates sarı, kırmızı ve üstüne hemen şimdi maydanozları atalım. Küçük küçük doğramıştık. Üzerine güzel dereotumuzu atalım.
Evet arkadaşlar, üzerine çam fıstığı döküyoruz. Ve arkadaşlar son olarak şeyi de döküyoruz. Karamelize soğanımızı. Ve işlem tamamlanıyor. Yalnız üzerine soslar gelecek. Ne sosları gelecek derseniz zeytinyağı. İsterseniz limon da belki sıkabilirsiniz. Gerçi nar ekşisi koyduk ama onu yine sizin zevkinize bırakıyorum. Çok güzel bir salata gerçekten. Çok lezzetli. Dediğim gibi çok fazla aroma var içerisinde. Evet arkadaşlar, şimdi gerekli malzemeleri karıştırdık buraya gördüğünüz gibi. En son karamelize soğanımızı da ekledik. Şimdi en son her salatanın olmazsa olmazı zeytinyağımızı dökelim. Şöyle göz kararı koydum. Tuz ilave ediyoruz. Ve güzel karıştırıyoruz. Şu şekilde karıştırıyorum. Çünkü alttaki soslar biliyorsunuz altta kalmıştı. Onlar böyle üste çıkmalı. Şöyle yavaşça narin narin. Gerçekten çok lezzetli görünüyor şu an. İştahım öyle kabardı ki. Ben salata çok seviyorum arkadaşlar. Hani yemekten ziyade her zaman salatayı tercih ederim. Bu arada limon ben koymayacağım. Niye derseniz ben çok ekşi sevmiyorum. Zaten içerisinde nar ekşisi var. Siz yine kendi zevkinize göre bence limon koymayın. Fazla gelir, fazla ekşi olur. Ama yine de size bırakıyorum. Nar ekşisi zaten limon görevini görüyor. Evet arkadaşlar, salatam hazır durumda şu an. Aşırı lezzetli görünüyor. Gerçekten gel beni ye diyor. Yiyeceğim zaten. Yani bir diyalog haline girdik. Müthiş. Salatamız tamamlandı arkadaşlar. Şah eserimi sizinle paylaşıyorum. İçinde biraz dediğim gibi ürünler zengin. Biraz malzemesi fazla. Her zaman yapılacak bir salata değil. Hani biraz misafiriniz olur özel günlerde, doğum günlerinde yapmayı tercih edebilirsiniz. Hani kalabalık bir misafiriniz geldiği zaman eminim çok mutlu ayrılırlar evinizden ve tarifini almadan da sizi bırakmazlar yakanızı, öyle söyleyeyim. Çünkü ben de bir doğum günü kutlamasında tatmıştım. Çok hoşuma gitmişti. O şekilde yani benden size güzel bir tarifle bugün karşınıza geldim. Umarım bunu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz de sizden ricam videomu beğenmeye Beğenmeyi unutmayın. Ve diğer bir ricam da eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok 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 mutlu olurum. Ve yanındaki alarma da basıyoruz ve Sibel yeni video yükledikçe size uyarı geliyor. O açıdan beni izlediğiniz için tekrar tekrar teşekkürler. Görüşmek üzere.